Evet arkadaşlar, 27 Eylül 2022 show devam ediyor. Demin bir 5 dakika Vedat'ı çektim. Balık kaçtı dedi ama videoyu kapatmıştım. Şimdi tekrar çağırdı. Balık üstündeymiş. Ha, nasıl kaçtı diyorsunuz, bir üstünde diyorsunuz.
Öne doğru gelmiş. Boş, boş çektim.
Öne gelmiş evet. Kepçeyi al.
Abi öne doğru gelmiş. Boş çektim ya.
Ben kepçelemedim kepçeyi.
Bir anda geliyor.
Kalamayı kapat.
Dur dur.
Tamam, kepçeyi yanına al.
Nereye gidiyorsun da?
Hizasına gidiyorum abi, şuradan alalım. Balık kıyıya giriyor, kıyıya.
Kepçeyi nasıl yapacaksın onu böyle.
Ya bu yana çeksene. Gidiyor taşın üstüne ya.
Taşın üstünde duramazsın orada.
Abi kıyıya geliyor balık.
Tamam çek, kendine doğru çek.
Çek kendine doğru çek, bu yana gelsin.
Fazla germe, fazla germe, kopmaz. Hah.
Dik tutuyor abi.
Aynen.
Ne kalmışsan mı gidiyor?
He?
Tamam, balık nerede?
Girecek taşı orada.
Bir tane zargana getiriyor ha.
He?
Hasan abi sen zargana mı getiriyor? Ben kimi getiriyor? Kim kimi getiriyor? Neyse önemli değil.
Çeksinler ne geliyorsa gelsin.
Var mı başka zargana?
Abi nereye gitti bu? Gene mi kaçtı ya?
Yok ya, ne kaçacak? Sana doğru geliyor ya.
Bu nasıl bana doğru abi ya?
O sıçrarken atladı oradan.
Boş çeviriyorsun abi. Şunu çevir, kapatsana şunu ya.
Kapat şunu ya. Ha.
Boş çeviriyorsun. Girecek balık taşa abi. Kalamayı kapatmadan çekiyorsun. Boş ha. Çevir.
Zargana çekiyorum oradan da.
Ha zargana çekiyor. Önce yapacak bir şey yok. Kim bizim zargana olabilir.
Balık burada geldi, geldi balık.
Hani?
Balık kendisi geldi.
Kendi geliyor zaten.
Kendi geldi.
Baksana.
Nerede balık ya? Ben niye görüyorum?
Burada ya, üzerinde bir ısrar var ya işte.
Allah Allah. Aha, tamam atladı. Hadi kepçeyi al Vedat sen. Onu ver Hasan abi.
Ver ben çekeyim de sen o kepçeyle. Elinde bak.
Hasan abi kaçırırsan var ya. <laughs>
Boş çeviriyor bak. Bak.
Abi ilginç bir makine ya.
Tövbe tövbe.
Fazla kapatma da bilemezsin, güvenemezsin.
Kopmaz be ya. 30'luk kısmı mıdır be?
Vedat ıslanmayasın sen daha. Yavaş yavaş yavaş. Evet Vedat Reis kepçe başında.
Hasan abi şuradan alalım.
Üstünde bir misinamız da var. Kimin balığı bilmiyoruz. Hop kepçeledik. O misina kimin? Koparmayın ha, belki ben balık olabilir. Vedat fazla çekme dur. Balık benim balık bu. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmak üzere. Herkese iyi seyirler.